So high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor.
Korna çalınca gitmiyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Şuradan uzatılmış alıp geliyorum.
Gel emoji gel. Gel emoji gel.
Aha.
Haydi. Yap abi bir tane.
Nasıl?
Oy.
Öf. Bu arada var ya buna ben... Abi ben hangisi? Neyse tamam. Bununla cevap vereyim.
Hadi.
Tamam.
Oo, var mı bundan Musab? Yok bence. Hiç konuşma.
Hadi.
O ne?
Hadi hadi.
Yedi deneyeceğim kardeşim.
Ben de bununla cevap vereyim.
Yok o kötü ya.
Abi o kötü bu arada.
Aynen öyle. Hemen o da bir şey mi? Hadi gel.
Evet.
Dur bir dakika. Biz müzisyen adamız.
O bende var ama takılı değil.
Ha ha takılı değil.
Sende yok mu?
Ha ha takılı değil.
Tamam ben de bununla cevap vereyim.
Aa, ulan o, o emojiyi çok istiyordum ya.
<laughs>
Çünkü. Hadi.
Ne oldu abi? Bir sustun sanki ama.
Ya ben kardeşim biz susmayız. Hani biz susmayız. Bu arada bende takılı değil çoğu ha. Bu yaptığım bende var bu arada.
Bende de bu arada. <laughs>
Gel V S gel. Demin bunu yapıyordun sen gel.
Aa, o var mıydı?
Gel hadi.
Aa, Ersin abi senin olmaması peki onun.
Başka abi?
Kardeş ben, bak kimse de yok bu. Bu kimse de yok.
Ya Ersin abi sen karışma.
<laughs>
Şu an yaptığım kimse de yok. Bak.
Kardeşim emojilerim çok eksik ama benim ya.
Bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor.
Yok o bende yok. Tamam aynı.
Aa! Aa! Hadi salla Toto'yu. Hadi salla.
Abi bu var mı?
Ondan var ya. O eski. Başka? Bitti kanka. Bende bir slot boş zaten şu an. Bir de bu var. <laughs> Benimki daha iyi bu arada.
Yok ben kazandım bu arada.
Tamamdır.
Gel. Emoji gel.
Hadi
Ah.
Gel.
başlıyoruz be.
Ah be abi.
Gene mi?
Bir dakika şimdi.
Arkadaşlar siz emoji kapışın, ben oyunculuk kapıştırıyorum. Hadi bak.
Hayır hayır bekle.
Can.
Gel Ersin gel.
Abi Can gelebilir mi buraya? Can gelsene bir dakika sana bir şey söyleyeceğim kardeşim gel.
Niye?
Hayır hayır buraya gel.
Bak bak al şunu da uzatma.
Ya esprine var ya senin.
<laughs> Başla.
Abi birinciden başlıyor.
Kanka orada bizden önce doldu gibi sanki, ne diyorsun?
Şimdi
Ersin abi
Yok kanka yok.
ben işaretlediği, işaretlediği yeri
galiba havada öleceğiz. Abi siz,
Botçuk onlar bot.
daha iyi gördüm.
Bir, bir döndük sanki, gel gel Ersin.
siz oraya git. Siz oraya gidin ben geliyorum.
Gel gel Ersin gel.
Oo kanka arkası bot doldu.
Nerede?
R yapmadım ben bu arada arkadaşlar.
Abi Ersin abi tek gidiyorsun ha.
Yok R, R yok bizde.
Tek gidiyorsun.
Ben, ben Cihan'ı kurtarmaya geldim.
Lan!
Cihan düşer düşer abi, ben Cihan'ın yanına geliyorum.
Lan neredesiniz?
Hayır hayır, Cihan orada uğraşmam ben.
Abi ben de bizimkileri yalnız bırakmayayım diye geri döndüm.
Hain insanlar.
<laughs> Oğlum biz yardıma geldik.
Vallahi sırf sırf bizimkiler için.
Bu arada abi A K verebilirim ha.
Ah!
İki tane var.
Lan oğlum havada bayılıyordum az daha adam.
<laughs>
Bir tane vurdu bana.
Geliyorum geliyorum.
Kaç kaç kaç.
Ben de geliyorum.
Koş koş gel gel. Kanka lootumuz olduğu kadar gel.
Ersin abi roket atıyorum oraya.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Tamam.
Gönder. O da bana denk geliyormuş.
Ersin dört yüz metre var. Çok kısa kaldı mesafe.
Harbi mi? Ah be, çok yakındasın ama.
dört yüz metreye geliyorum kanka.
Tamam.
Abi bu ne?
<laughs> Musab'a bak.
Burada bir şey yok.
Musab bir de terse gidiyor.
Ben eğiliyorum.
Musab yürüsene oğlum.
Ben sizi korumak için geldim abi.
<laughs>
Neden inanmıyorsun bana?
Ben yalan söylemem. Herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem lütfen.
Ben görmedim ya.
Buradan daha iyi hızlı gelirdim diye.
Ersin abi sen, benim açım var ha sana.
Hı, tamam süper. Adamlar elli tarafında bana göre.
Bu tarafta olursun.
Şöyle yapalım.
Ya iyi.
Kanka benim altın fildir fildir bu arada.
Ben üstten de alacağım abi. Üstte kalayım da.
Benim altımdalar ha bu arada.
Ne olur.
Bir bombaya giderim ben. Ki o bomba geliyor gibi.
Baygın bir tanesi.
Helal.
Nasıl açı verdim sana ama.
Oo.
Üç baygın, üç baygın, üç baygın.
Ersin abi nasıl çaldı? Ah şurada.
Burada.
Oynuyorum direkt.
Hmm.
Onu tutuyor büyük ihtimal.
Yo yo burada burada. Kaçtı diyor.
Nerede adam?
Tamam, tamam, tamam.
Helal.
Ha öyle. Öyle öyle öyle.
Biz vuruyoruz, çalıyorlar. Ben böyle işi anlamadım. Dört hasarım falan var. O kadar vurdum adama.
<laughs> Her birine bir tane vuruş.
<laughs>
Ç- Çaldıysam affola.
Her birini.
<laughs>
Gel. Emoji gel.
Hadi
Ah.
Gel.
başlıyoruz ya.
Ah be abi.
Gene mi?
Bir dakika şimdi.
Arkadaşlar siz emoji kapışın, ben oyunculuk kapıştırıyorum. Hadi bak.
Hayır hayır bekle.
Can.
Gel Ersin gel.
Abi Can gelebilir mi buraya? Can gelsene bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim kardeşim gel.
Niye?
Hayır hayır buraya gel.
Bak bak al şunu da uzatma.
Ne kadar komik.
Ya esprine var ya senin.
<laughs> Başla.
Abi birinciden başlıyorum.
Basit demin göstermiştim.
Evet.
Tercihlerin kötü olsun.
Eyvallah. Ben de var ama giy
Evet.
Tahtı, tahtıma oturabilir misiniz arkadaşlar?
takmadım. Tamam, ona bununla cevap veriyorum.
Abi bir saniye. Ersin abi.
Çok zayıf. Çok zayıf.
<laughs> Abi lütfen bir saniye.
Aş, aşırı zayıf.
Abi onu giymedim ya. Çok basit diye.
Aha aynen aynen. Aynen aynen.
Ne yapıyorsun abi? Kendine gel. Heh.
Buyurun. Demin gösterdiğimi yine giymiş. Ersin Bey bunlara şahit oluyorsunuz değil mi?
Ama ben değiştirmedim. Değiştirmedim.
Buyurun, buyurun. Buyurun beyefendi.
Tamam.
<laughs> Tiplere bak ya.
Okey. Peki buyurun.
<laughs>
Bir de bunu görün.
Abi kendini niye deli yapıyorsun?
Hı hı. Sizi görelim. Sizi görelim. Ya kaybedince hemen kendini boğuyor, gördün mü?
<laughs>
E, buyurun, buyurun.
Ona da bununla cevap vereyim.
<laughs> Bu ne biçim dans ya?
Tamam, basitti bu. Ben eski tekvandocuyum bu arada. Hadi, hadi. Ay çok zayıf. Aynı şeyleri döndürüp döndürüp okutuyor bize ya.
Ama ya ama abi değiştirmedim bilerek.
Aynı şeyleri gelip gelip. Gel.
Hadi ha, Ghostlar geldi. Hadi bakayım.
Ghostlar geldi arkadaşlar.
Onu az önce yapmıştım bu arada.
Evet. Kal, bu, de, bu
Al.
Abi beklediği yere baksana ya.
kaldığınız yerden devam etsin. Sonsuza dek.
Ego'nun yayınını izliyor ya.
<laughs>
Böyle bir şey yok abi.
Neyse ben ben ben
Kanka çok
Yatmışlar bile.
yenmiştim zaten.
Gelmeyin, gel devam. Gel.
Abi
Ersin gel gel.
Aha drop'a gelmişler. Drop'a gelmişler abi.
a- abi bit-
Ghost'u değilmiş.
Ama
bitti.
Ya adamlar hep pro'uz ya.
yatıyordu orada.
Sende bitti. Sende bitti diye ben bıraktım.
Ben de bitmedi kardeşim. Ben de daha sabaha kadar.
<laughs> Onu şeyde lobide. Aa drop var abi.
Kulüp arkası aynen.
Hangi?
Bir baygın. İki baygın, iki baygın.
İki baygın.
Ersin abi gel. Kulübenin orada ha.
Kulübe içi. Kulübe içi.
Aynen şurada.
Ben bir canım basıyorum.
Bir emoji vardı ya.
<laughs>
Bizim bir emoji olacak kardeşim.
Musab oradan oynuyorsun ama düşme.
Kanki şu an önümde adam.
Orada iki baygın var. Öbür kulübede de cana.
Kulübe kaldı kanka.
Hayır hayır burası baygın kaldırıyor.
O ne?
Orayı baydım bir daha ben.
Ee, kanka.
Helal.
Aa, adam gitti o tarafa.
Benimki geldi.
Bu ne? Sadece bayılanıyor mu?
Bir canı var abi. Canım da yok benim.
Nerede devamı? Bitti mi?
<laughs> Nasıl bekliyor helal abi sen.
Helal. Bu kadar.
Ee, M yedi mi?
Musab Bey buyurun.
Oo, aynen.
Kaç kere bayıldı bunlar ya.
Abi.
Aa!
Oy. Bir dur bir dur. Dur be.
Bir saniye ya.
Abi karşılık
Headshot
Karşı silahlar
veriyorum.
dedi.
gönderme. Karşı silahlar gönderme.
Karşılık veriyorum. Çekilin abi çekilin.
Tepe bagındaymış adam.
<laughs>
Gitti mi oraya?
<laughs> Vallahi bilmiyorum attım ama. Nereye gitti o?
Kanka üç x falan olan var mı?
Benim var.
Lootlarda vardır ya.
Daha fazla.
Bakmadık. Bakamadık ki.
Özür dilerim abi. Çok özür dilerim. Adamlarda bir dürbün var ha.
En fazla üç vardır abi, başka yok.
Ulan holoyla bakıyorum ben oraya.
Adamlar inanılmaz bug yapıyorlar ya.
O zaman sen de bakma kardeşim.
Abi yeter artık ya.
<laughs>
Savaşasım gelmiyor. üç x var mı adamlarda fazla?
Ben sana vereyim abi gel.
Bakmadım.
Ya şu loot'a bakamadık ha.
Abi bizi arkalayacaklar biliyor musunuz? Öyle hissediyorum. Niyeyse. Ha gördüm. Bak arkalıyor bak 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 hareketlere bak. Bak bak.
İyi alan dışı.
Döner, döner gibi söyleme şöyle.
Abi bu kesin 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 yayın izliyor bak. Korna geri döndü.
Ya e Ego ya bizi bitirdi.
Abi bende on dakika delay var ya.
Ha pardon. E başka ekip geldi.
Şurayı baydım, şurayı baydım.
Ha sağ mı?
O arkalayan mıydı kanka?
Kaçmıştı.
Şurada baygın.
Nereye abi? İşaret.
Karşı, karşı ekipten işaretledim onu.
Abi benim yelek bakmam lazım bu arada. İçerideyim, haberiniz olsun.
Baygın şu.
Onu bitir istersen.
Bitireceğiz de bunun devamı da vardır.
Yukarıya vurmanız lazım.
O baygın.
Şurası da baygın. Şurası da baygın. Musab.
Kay-, kaya, kaya duruyor değil mi hala?
Sen, senin sol baygın abi Musab. Musab.
Taş öldü abi.
Beyler çok tehlikeli oldu. Çok tehlikeli oldu. Tepe tepe.
Taş öldü.
Bu taş öldü mü? Okey.
Aa aynen.
Taş öldü.
Tamam.
Aynen. Orası kaldı.
İşte ben ben orayı
İşte arkada baygın vardı ya. Nerede?
yedi o benden. O vuruyor. Kim vuruyor? Musab.
Helal
İçeride baygın.
Baygın.
tamam.
Ona gidecek abi
Tamam.
Gel abi.
dışarıdan. Şu duvardan ona geçecek.
Aynen.
Şurada bakıyor bakıyor.
Hallediyoruz.
Sağ, sağda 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 Ersin abi önünde sağ.
Hallediyoruz. Basalım.
Hala baygını duruyor. Hala duvar arkası. Şurada abi bak. Burak abi. Duvarda.
Çıktım sonra. Aldım.
Helal.
Ne oldu, bitti mi?
Hı?
Burada bitti.
Bilmesi lazım.
Çıktı kanka. Allah affetsin. Mükemmel bir sprey attım.
Şu an ben hiçbir şey göremiyorum.
Baygın o.
Evet.
Size sıkanlar acaba öyle aşağı mı indi oradan?
Abi ar arkamızdaki o bir tane çocuk gelecek ya Ersin abi bence.
Evet.
Ben tepeden görüyorum şu an üstünüzü.
Koşturuyor onlar ya.
Bu alttan turlayabilir ha.
Yok abi. Aa geldi geldi burada.
Bence var ya Pati'yi arkalayacak ha.
Burada benim yanımda. Yani bu öldü.
Vurdum. Bu sefer vurdum.
Ah be. Geç çektim silah. Kanka aynen aynen.
Diğeri baygın abi.
İn oradan.
Helal.
Şurası kaldı.
Ben
Yapma.
Lan.
Allah. Benim can bayağı azıcık ya.
Ya yatıyor sandım ya.
Abi geliyorum geliyorum abi.
Yatıp tarıyorlar ya genelde.
Ersin yetişir misin beni alsan?
Bakayım.
Onların arkası aynı ekip mi?
Galiba.
Bu gece son
Sen oradan görüyorsun değil mi?
Üstünüz üst, aynen üstünüze çıkamaz.
Ay kıpırdama kıpırdama. Çok kıpırdama kıpırdama.
Rushlayamaz abi, sıkıntı yok. Rushlarsa alırım.
kapıdan son kez. Ya. Ciğer kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kit var mı kit?
<laughs>
İyi görev yapıyorum bari, eyvallah.
Ben gidiyorum.
Abi çıkın, şu an çukurdasınız ya.
<laughs> Yok kanka hiçbir şey olmaz.
A V M'li var, bana güvenmeyin.
Ben kask yelek.
Oynayamazlar.
Aynı şekilde abi benim de yelek yok ya.
Yine çıktı tepenize.
Benim bir yelek vardı ya.
Bir daha headshot diyor. Çocuk her çıkardığında headshot diyor bak.
Tam işaret atsana kanka.
A V M'li birisi ha.
Abi aynı yer. Aynı şu.
Musab, sana gelmemiz zor olur ona göre.
Aynen.
Ya bir bombam yok ya.
Hala taşın
Aynen bir atana gideriz.
Oy işte ben de ona güven şey yapamıyorum. Güvenemiyorum.
Cidden kas yelek yok abi.
Önümüzde.
Bir baygın.
Birine headshot yedim abi. Oha.
İki baygın, iki baygın.
İki baygın.
Kanka arkaya headshot yedi şurası. Yukarısı.
Tamam.
Ha bunlar ayrı dolaşıyor. Bunlarda da bir şey yokmuş ki.
Ay sol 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 sol. Hain.
Baygın, baygın.
Gel abi gel gel gel.
Tamam ben bu sefer gidiyorum. Kesin gidiyorum.
Üstünüzü tutuyorum. Üstünüzü tutuyorum.
Üst kaldı. Bir orası kaldı.
Geldi. Sesi duyuyor musun?
Hayır,
Bomba geldi.
Smoke, smoke.
üstünüzde değil şu an.
Lütfen. Lütfen. Ha sis mi attın? Adamsın sen ya.
Kit var mı? Kit var mı abi senin? Tamam.
Kit var var.
Okey.
Kanka bunlar sol alttan dolanacak. Ah gösteriyor.
İki mi kaldıydı? Bir mi şu an kalan?
Bak e, onu vurursak bir kalacak.
Bir bir. Bir bir. Da burada ya.
Taşın arkasında kanka hala.
Ah be. Helal.
Tamam tamam tamam.
Helal.
Tamam, son bir kaldı abi. Oyun bitti.
Aa, bir kaldı. Dur bakayım.
Bu arada Fatih oldum.
Hain.
Şu an Fatih oldum.
Net oldum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bir hain eksik. Nasıl Fatih oldun ya?
Oldum kanka. Bu maçta Fatih olmuş.
Ha tamam. İyiyiz ya. Fatih olmak.
Kolay. Kolay kanka ya. Kolay.
Yazın be.
Hissediyorum, hissediyorum. Bak kanguru geliyor.
Fatih bu Pirat ikiden sonrakiydi değil mi?
Aynen.
<laughs> Ersin son adama A V M şekli yapmak ister misin?
Oo.
Gel.
Bu, bu yelekle var ya havada düşürür.
Gel gel gel.
Tamam.
Bekle.
Aa full abi.
Ulan.
Oha!
Ne oluyor lan?
Abi mavi alan.
Ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor?
Kaçın!
Bu alanda nasıl vurabiliyor ki?
Yeleği aldın mı?
Ee, yeleği almışımdır herhalde.
E son adam yok mu?
Böyle.
Zıplıyor dediniz.
Yo.
Can ne sallıyorsun ya?
Ben kanguru, kanguru geliyor dedim. Kanguru geliyor dedim.
Can neredesin Can?
Hissediyorum dedim.
Aa beyler aşağıda mı?
Harbiden ha. Abi diğer taraftan bomba var.
Bomba var mı?
Kanka havada böyle üç yüz altmış istiyorum senden.
Burası patlamıyor. Burası patlamıyor.
Ah. Nasıl patlamıyor? Kırsan orayı aynen kır öyle.
Abi Allah.
<laughs>
Tam çıkıyordum abi. Nasıl yerim ya?
Kanka bura patlamıyor, bura patlamıyor.
Ee, nasıl olacak? Adam aşağıda kaldı bence.
Bence değil abi.
Nasıl patlamıyor ya? Patlıyor ki.
Aa, hayır hayır orası patlamıyor.
Abi paranormal olay.
Musab, Musab, Musab gel.
Abi paranormal.
Musab gel.
Ne oldu?
Nerede kalmıştık?
Abi şimdi
Hadi. Hadi Musa. Hadi Musa. Hadi.
Abi bak ne diyorum?
Sen de bu bak.
Kır orayı.
Yanıyor.
Ben ben kend
<laughs>
Ya ne yapıyorsun ya?
bir dakika, bu benim için önemli.
<laughs>
Ersin bu emoji kazanmaz mı kanka? Bak.
Hayır ama onu yaparsan tamam yap abi.
Yok. Bak.
Ben de bunu yaparım.
Bak.
Oo.
Benimki daha iyi her türlü. Kanka ben bir anda kafalık getiriyorum bak.
Kafalık getiriyor kardeşim.
Abi samanlığın içinden çıkarıyorsun.
Hadi bakayım.
Abi şaka maka oyunu verirsek ne olacak?
Ya
Veremez kanka.
Yok veremeyiz ya. Alamaz ki.
E hadi buna gel.
tamam tamam abi.
Hadi buna gel.
İmkanı yok.
Hadi gel.
Tamam tamam.
Abi alan, iş, alan işlemiyordu, ben yanlış mı biliyorum ya?
O var bu arada.
Bu var mı?
O da var.
Hmm.
Ha hepsi var ya.
Ama takılı değil abi.
<chuckles>
Ha ha. Bu, bu yok ama değil mi? Bu yok ama.
Yok o yok.
Ya ben Ersin ben kazandım mı şu an kanka?
Ersin abi yapma.
Sen ee, o kafalıkla kazandın kardeşim.
Hadi. Musab Bey ödemeyi nakit mi alıyoruz? Kredi kartı mı?
Ersin Yekin'i yakmak.
Ya
Ne?
Gel buraya gel gel.
abi molotof bomba ne varsa verin.
Ha bombam var mı Ersin abi? Bomba.
Oha!
Kör oldum. Salih Ahmet.
<laughs> Lan kim bomba attı?
Ne yapıyorsunuz ya?
Abi neredeyim ben? Heh.
Kapın kapın. Ne oldu? Bir şey olmadı.
E, ne oldu?
Çocuk nerede? Yerin altını görüyorum kanka.
Aa. Ulan ne oldu bana?
Lan!
Lan!
Alanı öldü.
Hadi be!
Ah.
Nasıl oldu?
Hayalimiz vardı. Kit basacaktık.
Hadi be! Kapışacaktık da onunla ya.
Nasıl öldü ya?
Kanka o duvarın arkasında